Merhaba çocuklar. Bu dersimizde Hayat Bilgisi kitabımızdan Milli Günlerimiz, Bayramlarımız konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, ülkemizde kutlanan çeşitli milli gün ve bayramlarımız vardır. Bu günler ve bayramlar milletimiz için önemli günlerdir. Şimdi neden önemli olduğunu anlamak için şunu bir okuyalım. Milletimiz için önemli olayların yıl dönümlerini milli gün veya milli bayram olarak kutlarız. Milli gün ve bayramlar milletimizin birlik ve beraberliğini güçlendirir, ortak duyguları paylaşmamızı sağlar. Çocuklar, bu milli gün ve bayramlar kutlanmadan önce, yani bunlar daha bayram ilan edilmeden önce olan olaylar vardır. Böyle kendiliğinden ilan edilmemişlerdir. O yüzden gelin bu olaylar ve günler nereden geliyor, neden önemlidir? Önce bunların bir geçmişini öğrenelim. Çocuklar, eski devletimiz olan Osmanlı Devleti savaşlarda yenildi ve ülkemizin başkenti olan İstanbul işgal edildi. Evet, eskiden bu topraklara hakim olan Osmanlı Devleti vardı. Ama Osmanlı Devleti çok büyüktü ve çok da güçsüzleşmişti. Yönetilemiyordu artık ve büyük devletler ülkemizin topraklarına göz koymuştu. Ve Osmanlı Devleti uzun yıllar boyunca savaştı ve güçsüzleşti. Bu yüzden birçok toprağını kaybetti ve şu anki devletimizin olan toprakları son olarak elinde kalmıştı. En son işte ülkemizin başkenti olan İstanbul işgal edilince Atatürk ve subay arkadaşları buluşuyorlar, karar alıyorlar ve ülkemizi kurtarmak için kendi aralarında anlaşıyorlar ve bir çıkış yolu buluyorlar. Diyorlar ki biz diyor Anadolu'ya gidelim, Samsun'a gidelim. Orada halkı bu konularda bilgilendirelim ve onlara cesaretlendirelim, düşmana karşı birlik olalım. Bu yüzden Atatürk ve subay arkadaşları Bandırma vapuru ile Samsun'a giderler. Yolculuk günler sürer ve 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a ulaşır. Atatürk'ün Samsun'a ulaştığı gün olan 19 Mayıs her sene Atatürk'ü anma günü olarak kutlanır.
Atatürk bugünü gençlere armağan ettiğinden dolayı da 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı olarak kutlanır. Bu bayramda gençler çeşitli spor aktiviteleri yaparlar, çeşitli gösteriler yaparlar ve bu bayramı kutlarlar. Tabii çocuklar, Atatürk Samsun'a varır. Orada çeşitli görüşmeler yapar. Oradan da Amasya'ya gider. Amasya'da çeşitli görüşmeler yapar. Halkla bir araya gelir. Oradan Erzurum'a, sonra Sivas'a geçerek çeşitli kongreler yapar. Milletin temsilcileriyle görüşür ve vatanımızın ve milletimizin geleceği ile ilgili kararlar alır ve <clears throat> oradan da Ankara'ya giderek Meclisi açar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da toplanır ve 23 Nisan 1920'de resmen açıldığı için <clears throat> bugün Ulusal Egemenlik Günü olarak kutlanır. Bu her yıl böyle kutlandığı için, bir bayram havasında kutlandığı için Atatürk bu bayramı çocuklara armağan eder ve 23 Nisan artık Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak ülkemizde kutlanmaya başlanır. Bu bayramda hem ülkemizdeki çocuklar hem de diğer ülkelerden gelen öğrenciler bir araya gelirler, çocuklar bir araya gelir, çeşitli gösteriler yaparlar. Hem biz kendi yerel gösterilerimizi yaparız hem de diğer ülkelerden gelen çocukların gösterilerini izleriz, kaynaşırız, mutlu oluruz ve bugün çocukların bayramı olur. <clears throat> Çocuklar, <clears throat> Atatürk 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Fakat ülkemiz halen savaş halindedir ve savaş devam etmektedir. Atatürk savaşı hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hem de zaman zaman cepheye giderek buradan yönetmiştir. 30 Ağustos 1922 gününe gelince çocuklar artık düşman tamamen yenildi ve savaş bitti. Ordumuz büyük bir zafer elde etmiş oldu. O günden sonra Atatürk 30 Ağustos'u Zafer Bayramı ilan edip ordumuza ve milletimize armağan etmiştir. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları her yıl 30 Ağustos'ta yapılır ve bu gösterilerde askeri geçit törenleri yapılır. Savaş uçaklarıyla pilotlar gösteriler yapar. Halkımız büyük bir coşkuyla bu bayrama katılırlar.
Evet, tarihte devam edelim yolculuğumuza. 29 Ekim 1923 günü Atatürk Cumhuriyet'in ilan edilmesi için hazırlıklar yapar ve 29 Ekim 1923 günü Cumhuriyet ilan edilir. Cumhuriyet'in ilan edilmesi ülkemizde bir bayram olarak kutlanır. Çünkü artık ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyet olmuştur. Ve devletimizin adı da Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Bu yüzden her sene 29 Ekim 1923 günü Cumhuriyet ilan edildiğinden dolayı 29 Ekimler Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanır. Bizler de okulumuzda bütün camlara bayraklar asarız, evlerimize bayraklar asarız ve bu bayramı coşkuyla kutlarız. Çocuklar, ülkemiz için önemli olan günlerden bir tanesi de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'dür. Neden bu günü kutluyoruz? Çünkü bundan 4 sene evvel ülkemizde ordu içinde bir takım gruplar ülkemizin, devletimizin yönetimini ele geçirmek için bir kalkışmaya girişti. Fakat halkımız birlik oldu ve böyle yapmak isteyen gruplara gerekli dersi vererek onları püskürttü ve bugün artık 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanıyor. Evet. <clears throat> Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.